Daha dokunmadan kuru İrem. Çöllere bir türlü yağmıyorum. Yeni bir koşunun başlangıcında biraz deprem sonrası, biraz şehir hülyası, bir kalp yangınından geriye kalan siyah gözlerine beyni götür. Artık bu yerlere sığamıyorum. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı Tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozu kafeslerinde Sevgi turnalar yakalıyorum. Turnalar gidiyor. Ben kalıyorum. Avareyim, asudeyim, yorgunum. Bilmiyorum. Neden sana vurgunum? Erzurum karında banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. İtik düşleri kovalıyorum? Gölgeler gidiyor. Ben kalıyorum. Bin bir türlü kokuyor ortaya Siyah gözde ne bende götür? baharın konyundan koparıp sana ipek bir mendile sardığım yüreğimle şehzade gülleri gönderiyorum. Umutlar kalıyor. Ben gidiyorum. Bütün yelkenlileri, deniz fenerlerini, kaptanları sorgulayan, yanından geçen küheylanların korku tufanına yakalandığı siyah gözlerine beyni de götür. Güneş ülkesinden gelen yiğitler benzeri olmayan bir dünya kursun. Cellat, ayrıldığın boynunu vursun. Usul usul intizarı çürüten, bu hercai diken, bu çılgın arzu, sürüklüyor imkansızın muhçuların eşiğine gönül vadilerini. Bir ağaçtan düşen yapraklar gibi düşüyorum tan yerine. Ya topla yaralı kırlangıçları ya da bu vefasız şarkıyı bitir özgürlüğe giden tuzaklar gibi siyah gözlerine beni götür.